Merhaba dostlar. Neyle yıkarsan yüzünü, gösterir suretini sana. Rahmetli Turgay Yıldız en son sazını aldığında bunu söylemişti. Ee, onu da çok üzdüler. Gerek iş anlamında, e, gerek insani olarak yaptıkları farkındalıklarla. E, çünkü farkındalık katanlar her zaman e, yıpratılırlar. E, ve bu haftaya kadar biriktirdiklerimiz, dünyada da bir sürü şey yaşıyorduk ama şehitlerimiz vardı. Onun üzerinde de katmerlenen yangın vardı. Türkiye'nin her noktasını yangına çevirdiler. Her yeri yaktılar, yağmaladılar. Bu tabii ki doğal olarak bir vatan hainliği, ihanettir. Kendi toprağına ihanettir. Şu anda ben buraya gelirken de bir duyuruda e, e, duydum. E, Bodrum'da gene bir patlama olmuş, yangın var. Bu sabah Samatya'da ağacın dibinde e, mangal yakılmış, dibine, kö- köküne mangal yakmışlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Biz kaç gündür e, yedi bölge yirmi bir yerde ve artarak farklı farklı yerlerde yangın devam ederken birilerinin hiç umurunda olmadan, keza öyle bir poz var, basında göreceksiniz. E, teknesinin üzerinde kadın güneşleniyor, arkada isler bulutlar, e, dünya umurunda değil. Bazıları lay lay lom derdinde ama e, Turgay Yıldız gibi insanlar, duyarlı insanlar ki bugün mesela Halk T V Görkemli Hatıralar, sevgili Serhan Asker çok klas bir iş yaptı. E, program başlarken Pülümdür'den sesleniyordu. Cemal Süreyya'ya yanıyordu. Ataol Behramoğlu vardı. E, Mazlum Çimen vardı. Çok e, seçkin konuklarıyla her zamanki gibi e, Rize'den gelen Kadınlar Korosu vardı. E, orada saygı duruşunda bulundu doğaya. Yani orada hiçbir canlı öldü diyemezsiniz. Yani bir sigarayı yaktığınızda o sigaranın dumanı, hanımlar bilirler, e, böyle şikayetçi, şikayetçi oluyor bazı beyler ya, perdeye siner kokusu. Düşünün, yanıyor, yanıyor, yandı. Karıncadan tutun havadaki kuşa, e, börtü böceğe, kaplumbağaya, orada yaşayan ne varsa habitatta hepsini yaktılar. Ya bunu yok esip geçemezsiniz yani. Ve bugün tabii güzel şeyler de, gelişmeler de oldu ama e, biz çocukken Hikmet Şimşek'in o klasik korosu, Allah rahmet eylesin, e, Yurdumda diye bir eser vardı ki ondan öncesini söyleyeyim işte e, sevgili Sezen Aksu'nun, oraya gelmeden bahsedeyim. Sevgili Sezen Aksu'nun e, Rengin söylerdi. Aldatıldık, aldatıldık, bize ne masallar anlattılar, dünya böyle değil, sevda böyle değil diye. E, ufalana ufalana kaç kuşak eridik der şarkıda. Çok sevdiğim bir şarkıdır o. E, Hikmet Şimşek'te de biz çocukken onu dinlerken böyle hüzünlü gelirdi. Çocuksun yani bazılarına, yani ben sevdiğim için e, onun için bir şey diyemeyeceğim ama bazıları için hüzün içeren şarkıydı. Gerçekten böyle ağır geçer. O yurdumda derken e, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, ormanlar Dönmeli yurdumda, yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa diye gider. E, o güzel eserler. Onlarla büyüyenler aslında bunun değerini bilenler ama ben, benim kuşağım ve benden sonrakiler veya öncekiler ya da duyumsamayanlar, hiçbir şekilde bu dünyaya ait olmayanlar, sadece tüketenler, yiyip içip poz verenler, o mangalı yakanlar işte bir heveslik, e, o ihtirasları için orayı talan ediyorlar. Ama öyle değil. Öyle değil. Şimdi e, bugün de gene yoğun bir gün. Ben e, çok sevdiğim e, limonlu bahçemdeyim. Çok kalabalık. Ses umarım geliyordur. Ve buradan e, o sevgili çiçek pasajının içerisindeki çiçek pasajını kalkındıran o Erzincanlı, babaannemin de hemşerisi olan, tesadüf duvardan bir akşam bana baktı. E, onu orada e, görünce bana gülümsedi Kazım Bey'i. E, oğlu Oktay Bey tatile gidecek. Gitmeden önce geçen gün çekimi yaptık ama ben de artık telefonlar, bellekler falan yetişmiyor. Çünkü üstüne telefon, fotoğraf falan derken. E, şimdi buradan oraya gideceğim. Ondan sonra T K P'li arkadaşlarımızla Bakırköy'de yaptığımız bir etkinlik var. E, Zübük diyeceğiz, Kemal Sunal, Aziz Nesin'i anacağız. Akşam programımızda o var. E, şimdi buradan bu çekimi tamamlayacağız ama e, esas bu yanmadan sonra, yani bu acımız var ya, bunu hissedebilen, duyumsayabilen anlayabilir. E, solcuyum diyorlar ama solun solundan geçmiyorlar. Atatürkçüyüm diyorlar, onu demiyorlar. İçi boş olgular, zaten devşirilmiş her şey. Dolayısıyla onun hani göz e, sözde böyle e, bahsedilmiş, geçilmiş. Yani bunlar derinden eğer hissedeceksiniz, yaşayacaksınız. E, ve bu anlamda iki tane de filmi ben bahsedeyim. İkisi de bu hafta izleyebileceğiniz, bunları yazacağız. E, Warner Bros'tan giren ki geçen hafta Sessiz Bir Yer filmini bahsetmiştim. Ne korku filmi ne gerilim demiştim böyle ama bunların da hayranı vardı ama bana uymayan bir filmdi. E, onun e, yönetmeni çekmişti eşini. E, Emily Blunt'ın filmiydi. Emily Blunt'ı Warner Bros'un işte bu Jungle Cruise, e, Dwayne Johnson'la, yapımcılığını da Dwayne Johnson'ın üstlendiği, e, bizi böyle Brezilyalara falan böyle tropikal yerlere götürecek ama müzikler harika. Hele o e, Metallica'nın eh, Nothing Else Matters. Hiçbir şey önemli değil. Bunlara laf olsun diye söylemiyorum. Kendimi hiç bu kadar açmamıştım dediği o güzel şarkıların da olduğu masalsı böyle bir yerlere bizi götürecek. Ee, burada e, o Hollywood e, olarak ayarlanan stüdyolar yerlerde e, Jungle Cruise'ların orada bir not düşmüşlerdi. Kaliforniya, Florida olan bölümünde e, oradaki nehirler ters akıyormuş saat yönüne, tıpkı bizim Hatay'daki Asi Nehri gibi. E, fakat Tokyo ile Hong Kong arasındaki normal bir akış varmış. Bunları sonra detayları yazacağız. Şimdi bu filmde e, aşkın masalsı bir şeyi, e, duyguyu veriyor. E, beğendim filmi ben. Yani hoşuma gitti. Bir de Emily Blunt'ın o samimiyetine bayağı güzel bir iş çıkarmış. Yani o, o Sessiz Bir Yer filminden daha iyi. İkincisi de Gene Warner Bros. Stüdyolarından, eee, benim sevgili Margot Robbie, onu özel çağırdılar, gittik, eee, izlediğim. Eee, o da böyle yer yer komik, eee, komedi esprilerle, göndermelerle, eee, geçecek kahramanların yer aldığı, eee, Marvel falan var. Fazla, eee, spoiler vermek istemiyorum. Eee, o muhteşem Harley Quinn, eee, Margot Robbie, işte daha önce biliyorsunuz ben onun hayranı olduğum için yakın takip ediyorum. I, Tonya filminde de, eee, harcanmıştı. Güçlü kadroyla burada, eee, gene bir şeyler yapıyorlar ama gene de küçük rolü. E, o tabii orada onlara bağımlı kalmadı. Kendi yapım şirketini kurdu. Kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Aileden gelen o c-, sporcu şeyini de kullanarak güzel işler yapmışlar. Orada da göreceksiniz. Gene orada bir, bir tropikal yerlere gidiyor ama, e, şöyle, e, o biliyorsunuz, e, bir yerlerde facia oluyor ve Amerika kurtarıcı oluyor. E, orada ku-, e, Amerika'nın kendi içsel sesini verirken bir şey var. E, çoğu fark etmemiş. Ben buradan bunu belirteyim. İzlerken dikkat edin. Şimdi orada bir, e, dünyayı yutan bir hmm, genetik kodla bir şey yaratılıyor. Sonra da onu yok etmek için uğraşılıyor. Bu yaratılan, e, şey de yıldız. Yani deniz yıldızlarını atarız çoğalır. Yani güzel bir hikaye vardır, ondan değil. E, turkuaz ve pembe renkli. E, ismi de Fatih. O Fatih diyor ki buralar benim. Bu kent benim kentim. Onlar da diyor ki bu kent senin kentin değil. Amerikalı. Bu kent herkesin kenti diye böyle bir, e, e, sunum var, gönderme var. E, izlemeniz lazım ama eğlenceli film. İkisi de Arjantin, Brezilya diyor ama bugün bizi bu yangının içerisinden sevindiren güzel bir gelişme oldu. O da neydi? E, o bizim kızlarımız. E, o dedim ya, yazmıştım. E, biz parmak hesabı yapmayız, göndermeler yapmayın bize. Biz, e, geometri kitabı yazan, e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, e, yetiştirdiği, e, çocuklarız. E, dolayısıyla hani bizi onlar sökmüyor. E, siz nereden bakıyorsanız oradan bakmaya devam edin. Çünkü akıl dışı işler yapıyorsunuz ve, e, onlar Arjantin'den üç sıfır, e, yollarına devam edecekler. O diğerki mağlubiyetler hiç önemli değil. Ee, ve ikincisi de ben öyle gönderdim, e, mesajımı da dedim ki sonunda Eros nokta atışını yaptı ve buldu. Ok yerini buldu. Mete, e, Gazoz, e, milli okçumuz, e, oradan da çok güzel bir şampiyonluk, e, geldi. Bugünün güzel havadisleri bunlardı. E, ben şimdi otobüs, yani araç kırk iki dereceymiş İstanbul'da. Yanıyoruz, kavruluyoruz. Buradan şimdi Oktay Bey beni bekliyor. E, Çiçek Pasajı'na geçeceğim. E, beni bekleyen Ka- Kazım Bey'le ve onunla güzel, e, şeyleri derleyeceğiz. Yarım kaldı çünkü orada onunla dostluk yapan nice musikileri, e, musikişinasları, bestecileri, Sait Faik'i, Orhan Veli'yi birçok şeyi anacağız. Şimdilik bu kadar efendim. E, sevgiyle kalınız, gör-, e, hoş kalınız, sağlıkla kalınız, yangınsız kalınız, aşkla yanın. Gerisi hiç önemli değil onlar. Aşk dışında ya, ya aşk önemli, gerisi de önemli. Hoş kalınız.